Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Marka Turizm. Dün bir video hazırlamıştık. Ee, daha kurgulama bitmeden, yayınlamadan dün gece, yani e, Cuma cumartesi bağlayan şu gece yani, Arabistan tarafında ciddi bir e, karar çıktı. Saat üç buçukta bize düştü sistemimize. Hiç beklenmedik bir karar oldu. Haccı kısıtlayacaklarını bildirdiler. Bizim umudumuz yani tam kapasite bir haçtı, olmadı. bir milyon kişiye düşürdüler. Bu beklenmedik ve iyi bir haber değil yani. Böyle yani iyi yorumlamak lazım gelir ama ne yazık ki yani kendi işlerinde bir olumsuzluk oldu yani. Benim bildiğim Hac Bakanlığı'yla Sağlık Bakanlığı, yani Arabistan'ın Sağlık Bakanlığı, Hac Bakanlığı arasında uyumsuzluk gözleniyordu ve bu Hac Bakanlığı'nın galib, galibiyeti ortaya çıktı. Yani Hac Bakanlığı baskı yaptı. Şey, Sağlık Bakanlığı baskı yaptı ve haccı kısıtladı. Yani bir milyon kişi değil, iki buçuk üç milyon kişiyi, iki buçuk üç milyon kişi bekliyorduk. Olmadı. Yani bu kısıtlama katiyen e, doğru bir hal değil yani. Gecenin üçünde kaçak küçük kürek yayınlama vermek vesaire, bunlar da yani saat farkımız yok. Sen gecenin üç buçuğunda neyin yayını veriyorsun? Biz de hemen e, şeye geçtik, WhatsApp durumuna geçtik. Geçtik, sabahta bir video yapayım diye bir karar verdik. Çünkü aşırı derece telefon geldi. Yani günlük e, bize dakikada üç dakikada bir telefon geliyor. Şimdi yani bir dakikaya kadar düştü. Yaklaşık bir, bir buçuk dakikada bir telefon arama, yazı. E, tabii bunun için toplu bir cevap vermek lazım. bir milyon kısıtlamalı bir hac iki bin yirmi iki haccında olacak. Hac olacak. iki bin yirmi iki haccı olacak. Allah'ın izniyle bu sene böyle iki senedir olmayan haccı yapacaklar. E, yurt dışından, Arabistan dışından da insanları alacaklar. Öyle, öyle bir müjde, müjde diyelim artık yani. Buna karar verdiler. Yine beklenmedik bir gelişme ki aşı şartını öngörüyorlar. Bunu da beklemiyorduk. Aşıyı kaldırdık kardeşim. Aşı yok. Aşısız gelin artık falan diyorlardı. Bundan birkaç hafta önce. Bunlar da resmi kaynaklarından bildirilen bir vaziyet yani. İki aşı yapan gelsin artık. Bu da beklenmedik bir karardır. Hiçbir şekilde doğru, doğru bulmuyoruz. Tasvip etmiyoruz yani. Siz oyuncak mı oynuyorsunuz? Bu ne iş yani? Bugün böyle, yarın bambaşka, diğeri bambaşka. Demek ki e, münafık cereyan işlerinde parmak karıştırıyor, müdahale ediyor. İşte hacca ve umreye mani oluyor. Kur'an'da geçiyor bu. Hac suresinde haccı men etmek, haccı kısıtlamak, hacca gelenlerin önünü almak ciddi bir mesuliyettir ve cezayı gerektirir. Bu ne iş yani? Yani sen P C R'la, aşıyla, bir de P C R istiyorlar. Ondan sonra bunu tabii yani böyle bir şey beklemiyorduk. Ben onu da söyleyeyim. Aşı konusu da P C R konusu da beklenmedik bir olaydı. bir milyon konusu da öyle yani, kısıtlı bir hac.
Ve beklenmedik üçüncü nokta ki bu da hiçbir şekilde ümit şey yapmıyordum yani. Ben herkes altmış beş yaş üstünün de gidebileceğini, aşı olanlar gelsin manasında. Şu anda çünkü altmış beş yaş üstünü Umre'ye alıyorlar. Yani Malezya'dan, Endonezya'dan arkadaşlarımız, Azerbaycan'dan arkadaşlarımız var. Fotoğraflarını paylaşıyor. Yaşlılar böyle nineler, teyzeler. Yani Türkiye'de hac skalasının yüzde altmış beşi, yetmişi hep altmış beş yaş üstüdür. Yani gelmeyin diyor adam yani. Düşünün yani. Türkiye'de seksen bin kişi, seksen beş bin kişi hacca gider. Bunun yüzde altmış beşi, yetmişi altmış beş yaş üstüdür. Bu da hiç beklenmedik, hiç ümit edilmedik bir e, sürpriz bir gelişme. Doğru bir gelişme de değil. Bunu da doğru bulmuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetini bunlara şikayet ediyoruz. Yani burada sen, adam zaten koronavirüste gelememiş. Ee, Türkiye'de on senedir, on beş senedir beklemiş. Bir de gelme diyorsun altmış beş yaş üstü. Ne olacak arkadaş? Gitmeyecek mi bu adam hacca yani? Allah sonumuzu ayırsın. Bu da bence çok ciddi bir oyun ama bu videoyu çekmemin tek gayesi, tek neticesi şudur. Burada mevzu, e, mevzu burada bekleyelim manasıdır. Yani bu bence bu Ramazan sonuna kadar bu e, şey konusu, hem P C R konusu, aşı konusu hem de altmış beş yaş konusu düzelebilir. Bence bir milyon konusu da düzelebilir. Yani çünkü adamlar maskesiz, mesafesiz tamamen e, on dokuz Ramazan umresindeki bir kalabalıkla tavaf yapıyorlar. Yani tavaf yapmak yapıyor, tavaf yapıyor adam. Yani yan yana dip dibe, yani sosyal mesafe sıfıra yakın iç içe tavaf yapıyorsun. Sen buna müsaade ediyorsun da Arafat'ta sele serpele gayet rahat. E ben bakıyorum videolara, ziyaret tavafındaki yoğunluk var. Yani sen buna şu anda müsaade ediyorsan iki buçuk üç ay sonra sıcağını tavan yaptı. Koronavirüsün artık adının kalmadığı, dünyanın her yerinde yasakların bittiği engamda tedbir yapıyorsun. Virüs e, şey yapıyorsun. Bu katiyen münafık cereyanın parmağıdır. Başka türlü olmaz ve bu çıkacak ortaya yani. Katiyen reddediyoruz. Marka turizm olarak bu konuyu hiçbir şekilde, hiçbir surette hazmedememekteyiz. Bu Müslümanlara e, yani Müslümanlara bir oyundur. Dalga geçmek gibidir yani. Sen ne yapıyorsun arkadaş yani? Ne yapıyorsun yani? Böyle bugün P C R kalktı, yarın tekrar P C R geldi, yarın tekrar bir de... Zaten bunlar bu aşı konusunda iki, iki defa bir gitti geldiler yani. Yani Allah sonumuzu ayırsın. Bu altmış beş yaş üstü meselesi ve P C R meselesi ve bir milyon meselesi böyle. Ama ben e, ümidimizi yitirmemek noktasında size telkin veriyorum. Bekleyelim diyorum. İnanıyorum ki bir şey çıkacak. Özel vizeli hac için de E, aynı şeyler geçerli. Yani hac vizesiyle gidenler için e, bu kısıtlamalar aynı şekilde olacak. Yani altmış beş üstünü veya P C R isterler. Bakacağız. Yani nasıl bir hac yolu denilebilir? Yol bulan gelmesi okul üzerine Cenab-ı Hakk'ın hakkıdır. Ali İmran Suresinde denildiği gibi biz o yolu bulacağız ve hacılarımızı götüreceğiz. Şu anda bin tane talebimiz var. bin beş yüz talebimiz var, hac talebi. Bunlar kalacak mı yani? Ne olacak yani? Bu kadar insan, yani Türkiye'de iki milyon yedi yüz bin kişi hac bekliyor yani. Bir de mühim bir haber daha oldu. O da Umre konusunda bir adım atıldı. Uçaklar e, uçakları tarifeli uçuşları başlattılar. Başlayacaklar, başlatacaklarını söylediler. Dün bir genelge geldi ama daha tam mahiyeti ortada değil, ortada değil. Yani uç, uçuşların çift taraflı, yani Arabistan'la Türkiye arasında bu uçuş yasağının kaldırılması Umre için bir müjdeyi temin eder. Cumhurbaşkanımızın bayram teması hem e, hac kotasının açılması konusunda hem de Türkiye'nin Umre'ye alınması konusunda Kaşıkçı cinayetinin sonuçlanmasının şeyiyle beraber ümitli bir netice vereceği kanaatindeyim. Öyle bir ümidim var. Cenab-ı Hak sonumuzu hayretsin. Yine ümidimizi yitirmiyoruz. Ee, irtibat halinde kalacağız. Hemen telefonlara bakamasak da sizden ricam biraz sabırla bekleyin. Çünkü iş yok, biz yani burada iş yapamıyoruz. Sadece telefonlar çalıyor. Şey var, irtibat var, ciddi bir yoğunluk var ama yani iş yok yani. Burada uçuşlar başlamamış vesaire. Ama erken kayıta başladık. Yani bunu da söyleyelim. Ee, yani ilk kafileler konusunda davranan arkadaşlar için bir çalışma başlattık. Bunu da nazara verelim. Telefonda o cihetle de bir irtibat kurulabilir. Ondan sonra ümitliyiz. Umre konusunda ümitliyiz. Umre'de böyle bir, ha, Umre'de P C R ve aşı olmayacak. Bunu da söyleyeyim. Ee, bunu da net bilin yani. P C R ve aşı kalktı çünkü. Umre'de kaldırdılar. Haçta min-, hemen hemen iş ki böyle bir şey çıkarttılar bilemiyorum. Yani haçta nasıl bir keyfiyet ahval ki böyle bir şey çıkarttılar hiç aklımın ucundan gelmedi. Sabah gece sabahleyin e, bunu okuyunca şok oldum ve hasta oldum. Allah var kaça kadar kendime gelemedim yani. Bu ehli imanın bir oyundur. Bu ne biçim iş ya? Bu ne biçim dalga geçmek gibi? Yok yok kısıtladık, yok tekrar P C R, yok aşı, yok. Ya dünya kurtuldu bu işten, biz hala bu salak sapalak işlerle uğraşıyoruz yani. Allah sonumuzu hayırlısı. Neyse, Umre için uçuşların kaldırılması, e, başkanımızın ziyareti ve haçtaki böyle adım, e, yani haccın yapılabilirliği Umre'ye bir adım manasında olacak. Her an bence Umre konusunda bir gelişme olabilir. Numaramızı biliyorsunuz dört yüz kırk dört kırk dört bir iki irtibatıyla e, İnşallah irtibatta kalalım. Cenab-ı Hak nasip etsin. Ee, bu kadar. Videoyu şey yapıyorum. Sorulan sorularınızı videonun yorum kısmına veya beş yüz otuz üç üç yüz otuz üç otuz üç otuz bir olan telefonumuzun WhatsApp'ına, beş yüz otuz üç üç yüz otuz üç otuz üç otuz bir olan telefonumuzun WhatsApp'ına yazabilirsiniz. Gün içerisinde cevap vereceğiz. üç dört arkadaş beraber çalışıyoruz ama yetişememek de var yani. Çünkü çok fazla yoğunluk var. Bak şu anda mübalağa yapmıyorum. Şu on dakikalık konuşma içerisinde on iki kişi, yani telefonum çalıyor, görüyorum yani burada. Ee, Allah mübarek etsin, Cenab-ı Hak nasip etsin o kutsal topraklara gitmeyi, tavaf yapmayı ve Ravza-i Mutahhar'ı ziyareti bize ve umum ümmet-i Muhammed'e nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.